Herkese keyifli günler diliyorum. Ben Uğur Bıçakçı. Bugün sizlerle XAura Global çatısı altında kendi kontrol panelimizi, yani backoffice olarak adlandırdığımız bu paneli nasıl yönetiyoruz? Menülere nereden ulaşıyoruz? Yeni kayıtlar nasıl giriliyor? Sipariş nereden veriliyor? Veya organizasyonumuzda olan biten durumları nasıl takip ediyoruz? Kariyerler, hacimler. Bunların tamamını hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak öncelikle backoffice.xauraglobal.com adresimizden ilk başlangıçta kayıt olduğumuz mail adresimiz ve şifremizle giriş yapıyoruz. Burada önemli bir konu, robot olmadığımızı doğrulabilmemiz gerekiyor. O yüzden burada örnek verelim. Lütfen su altında yaşayabilen şeylere tıklayın dendiğinde hızlı bir şekilde buradaki doğrulamaları yaparak, bunlar bizim güvenliğimiz açısından çok önemli. O yüzden burada da hızlı bir şekilde 5-10 saniye içerisinde öncelikle kendi oturumumuzu açıyoruz. Bu oturumu açtıktan sonra ilk olarak karşımıza ana sayfamızda böyle bir ekran geliyor. Bu ekranı birazcık hızlıca ana sayfa üzerinden değerlendirelim. Öncelikle işte kendi ismimizi görüyoruz ve bu şu an 34. haftadayız. Dolar kurumuz 33,5 TL olarak burada haftalık olarak görüntülenebiliyor. Ve aynı zamanda MLM organizasyonunu göster denilen buton, şöyle bakalım hızlıca. Buna bastığımız zaman direkt bizzat bizim kendi kaydettiğimiz arkadaşlarımızı görüntüleyebildiğimiz bir yer ortaya çıkıyor. Yani kendimiz kimleri kaydettiysek birinci sıra olarak o arkadaşları buradan görüntüleyebiliyoruz. Örnek verelim. Bıçakçı Füsun. Buradaki işaretler ne anlama geliyor? Hızlıca ona da bakalım. Buradaki DM yazan kısım kişinin kariyerini gösteriyor. Eğer kişinin bir kariyeri var ise mevcut kariyeri bu kutu içerisinde farklı renklerle gösterilir. Devamında kişinin bilgilerinden sonra örnek verelim. Benim sağ tarafımda olduğunu gösteriyor. Şu anki bu hafta itibariyle girilen puanlar itibariyle birkaç gün içerisinde Pearl kariyerinde olduğunu gösteriyor. First line sayısı dediğimiz kendi kaydettiği kişi sayısı 24. Buradaki yeşil tik işareti aktif olduğunu gösteriyor. Buradaki teraziye bastığımızda onun takım ağacına gidebiliyoruz. Yan tarafa bastığımızda ise onun şu anki toplam puanları görüntülenebiliyor. Örnek verelim. Buradaki teraziye bastığımızda Füsun Hanım'ın kendi organizasyonuna ulaşabiliyoruz. Buradan da gördüğümüz şekilde hani sunumlarımızda o bahsettiğimiz, çizdiğimiz yuvarlaklar, ağaçlar buradan gözlemlenebiliyor. Ve örnek verelim, buradan bastıkça da hangi kişiye basarsak basalım bu sefer de onun iş ağacı, onun iş ortakları açılıyor ve bu şekilde devam edebiliyoruz. Şöyle tekrar ana sayfaya dönecek olursak devam edelim. Bu sefer binary organizasyonumu göster dediğimizde ise ekrandaki şekilde de gördüğümüz üzere az önceki kendi ağacımıza gidebiliyoruz. Örnek verelim. Bu benim takım ağacım. Bir tarafımda Ercüment Kumru, diğer tarafımda Füsun Bıçakçı ile başlayan organizasyonu görebiliyoruz. Burada da aynı şekilde işte Emerald kariyeri, Diamond kariyeri, Ruby kariyeri şeklinde görülebiliyor. Örnek verelim, kişinin herhangi bir kariyeri yok ise burada da paket olarak örnek verelim klasik paket. Örnek verelim bu tarafta premium paket şeklinde veya elit paket olan birisi varsa da orada da EL şeklinde görüntülenebiliyor. Buradan az önce gösterdiğimiz gibi Bastıkça da hangi arkadaşın üzerine tıklarsak onun takım organizasyonunu görüntüleyebiliyoruz. Şöyle tekrar ana sayfaya dönelim. Ana sayfada direkt solumuza, sağımıza herhangi bir yeni kayıt yapmak istediğimizde buradaki butonları kullanabiliyoruz. Kayıt yapmak için birden fazla alternatif var. İstersek direkt buradan da sola yeni kayıt, sağa yeni kayıt yapabiliriz. Bazı arkadaşlar bu serbest yeni kayıtı da soruyor. Serbest yeni kayıtta kişiyi kaydederiz. Kaydettikten sonra sağa mı sola mı alacağımızı kendimiz belirleyip onun kayıt işlemlerini gerçekleştirmiş oluruz. Bu tarafta gördüğümüz şey ise o an gelmiş olduğumuz kariyeri gösteriyor. Bu tarafta ise hepimizin bildiği üzere kendi siparişimizi verdikten sonra 28 günlük bir aktivasyon periyodumuz başlıyor. Şu an benim kendi aktivasyonumda 12 günlük bir aktivasyon periyodum kalmış. Alttaki görüntülerde ise toplamda referans primi olarak ne kadar gelir elde etmişiz? Eşleşme geliri şu an kapalı. Üzerine bastıkça açılır. Eşleşme dediğimiz takım ağacımızdan kaynaklı sağ ve solumuzdaki organizasyondan oluşan haftalık olarak bu zamana kadarki toplam kazancımızı gösterir. Matching bonus ise öğretmenlik geliri olarak adlandırdığımız takımımızdaki arkadaşların gelirlerine göre onlara yapacağımız öğretmenlikle, liderlikle ilave kazanacağımız rakamı gösteriyor. Biraz daha aşağı indiğimizde kariyer ödülü. Örnek veriyorum, ben Emerald kariyerine gelebilmiştim. Emerald kariyeri için toplamda 500 dolarlık ilave bir kariyer ödülü kazanmıştık. Havuz gelirleri ise şirketimizin her hafta %2 gelirini ayırarak belirli kariyerlere, ilk 7 kariyere ödeme yaptığı havuzdan dolayı elde ettiğimiz o hafta örnek veriyorum 70 dolarlık bir havuz geliri elde etmişiz. Onun görüntülenmesini görüyoruz. Burada da başladığımız zamandan itibaren aşağı yukarı ilk kazançlarımızı Mayıs ayının başından itibaren almaya başladık. Nisan ortasında başlamıştık. Yaklaşık 5300 dolarlık bir kazanca ulaşmışız. Biraz daha böyle aşağılara doğru devam ettikçe, çektikçe de diğer panelleri de görebiliyoruz. Ama daha özellikle şu sol taraftaki menülerden de biraz daha kontrolleri anlatayım hızlıca. Örnek verelim, sol tarafta şu 3 çizgi basıyor. Bazen telefonlarımızda gördüğümüzde en sol tarafta görüyoruz bunu. Bu 3 çizgiye bastığımız zaman menüler, alt menüler açılıyor. Örnek verelim, ilk olarak üyelik bilgilerime bastığımızda, kişisel bilgilerime tıkladığımızda bizim kendi kişisel bilgilerimiz çıkıyor burada. Örnek verelim, şuradaki gördüğümüz XA ile başlayan kod bizim XAura Global'deki temsilci kodumuzu temsil ediyor aslında. Sağ kayıt linkine tıkladığımızda bunu kopyalayarak bir arkadaşımıza gönderdiğimizde o arkadaşımız kendi bilgilerini girerek, çünkü bazen bazı arkadaşlarımız hani TC vermek istemeyebiliyor veya kendisi girmek istiyor. Bunu gönderdiğimizde o arkadaşımız bizim sağ tarafımızda otomatik olarak sağ tarafımıza kaydoluyor. Solu gönderirsek sol tarafımıza kaydoluyor ve free kayıt linki de az önce bahsettiğim gibi gönderip kaydını alıp kendimizin istediği tarafa yerleştirdiği bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. İstersek de direkt yine buradan sol organizasyona kaydet, serbest yeni kayıt, sağ organizasyona yeni kayıt şeklinde de yapabiliyoruz.
Burada da kendi bilgilerimizi gözlemleyebiliyoruz. Genel bilgilere bastığımız zaman örnek veriyorum, ben fatura kesen kendi şirketi olan bir insan olduğum için bu şekilde girdim. Diğer arkadaşlar, herhangi bir vergi mükellefiyeti olmayan arkadaşlar ise diğer versiyonda kendi bilgilerini girebiliyorlar. Eğer mevcut şifremizi de değiştirmek istiyorsak buradan da değişimini sağlayabiliyoruz. Adres bilgilerim önemli. Vereceğimiz kargolarda hani ürünün nereye gelmesini istiyorsak onu yazacağız. Benim adresim şu an burası ama örnek veriyorum tatildeyim, başka bir yerdeyim ya da siparişimin başka bir adrese gitmesini istersem şu sağ taraftaki ekle butonuna basarak yeni bir adres ekleyebilirim. Örnek verelim, bastım. Buradan kendimce yeni bir adres tanımladım, ekledim. Kaydet dediğim zaman da bu sefer o adresim de orada görüntüleniyor. Herhangi bir sipariş verdiğim zaman son aşamada kargo teslimatında hangi adresi seçersem o adrese gerçekleşmiş olacak. Banka hesap bilgilerim çok önemli arkadaşlar. Gerçekten para kazanan ya da kazanacağına inanan arkadaşlar kayıt olur olmaz hani 10 dolar da olsa 50 dolar da olsa küçük bir referans primi dahi olsa kazançlarımız kendimize ait IBAN'lara yatıyor. Örnek veriyorum, benim kaydettiğim IBAN bu. Şu an bunu kullanıyorum. Bu bilgilerin güncel ve doğru olması gerekiyor. Yani kişinin adı, soyadı, TC numarası, IBAN'ın tamamı veya hesap numarası gibi bunların doğru olması gerekiyor. Yine aynı şekilde başka bir hesaba gelmesini istersem de başka bir hesap ekleyerek o hesabı varsayılan olarak seçtiğimizde o hesaba geliyor ödemelerimiz. Devam ettiğimizde ekip yönetimine bastığımızda yine aynı şekilde gördüğünüz gibi hem ana sayfada hem kişisel bilgilerimin içerisinde hem de yine burada ekip yönetimi içerisinde yeni kayıt oluşturabiliyoruz. Yeni kayıta bastığımız zaman da örnek verelim. Sola yeni kayıt dedik diyelim. Sola yeni kayıt dediğimiz zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Şöyle kaldıralım. Burada da gördüğünüz üzere Uğur Bıçakçı adlı kişinin sol organizasyonuna kaydoluyorsunuz diyor. Burada kişinin gerekli bilgilerini giriyoruz. E-posta adresi, aktif bir e-posta, gerçek bir mail. Kullanıcı adı kendisi istediği gibi şekilde söyleyebilir. Yani örnek veriyorum, illa adı soyadı olmak zorunda değil. Hoşuna giden bir nick vardır, fark etmez. Veya işte şifresini buradan belirleyebiliyoruz. Ad, soyad, doğum tarihi, üyelik türü bireysel, uyruk Türkiye. Eğer Türkiye değil de farklı bir yerse yine buradan seçeneklerden seçebiliyoruz. Devamında TC numarası varsa TC numarasıyla giriyoruz biz şu an Türkiye'de ama örnek veriyorum kişinin TC'si yok, yabancı uyruklu bir şey. Onun da burada pasaport bilgilerindeki numaradan girerek halledebiliyoruz. Adres kısmı ile alakalı da ülke, il, ilçe seçiyoruz. Telefonun da başında artı 90 olduğu için 500 küsürden itibaren olan kısmı giriyoruz. Üyelik sözleşmesini okudum deyip onaylıyoruz. Robot değilim diyerek onaylayarak kayıt işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu yaptığımız zaman da örnek verelim. Şu an bunu birisi için yaparsak Uğur Bıçakçı'nın sol organizasyonuna Uğur Bıçakçı'nın referansıyla kayıt olmuş oluyor. Şöyle yapalım. Tekrar döndük buraya. Organizasyonuma bastığımız zaman da yine aynı şekilde az önceki MLM organizasyonuna da buradan ulaşabiliyoruz. Burada da az önce bahsettiğimiz şekilde kişinin ne tarafta olduğu, hangi kariyerde olduğu veya buradan şöyle örnek verelim. Bastığımız zaman bu sefer o arkadaşımızın kaydettiği arkadaşlar açılıyor. Örnek verelim, bastığımız zaman o arkadaşımızın kaydettiği kayıtlar açılıyor ve bu şekilde bütün organizasyonumuzu, bizden doğan organizasyonu gözlemleyebiliyoruz. Devam ettik. Az önceki gibi yine binary'e de buradan bakabiliyoruz. Aynı şekilde burada da dediğimiz gibi kim, nerede, ne yapabiliyoruz? Başlangıçta biraz takip etmek daha kolay oluyor ama hacimler büyüdükçe, sayılar arttıkça bunları buradan çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliriz. Örnek veriyorum, Füsun hocamızın ekibine girdiğimizde zaten gördüğünüz gibi siz tıkladıkça, örnek olsun böyle bastıkça diyelim. Bastıkça şöyle yan tarafta tekrar tekrar yeni kayıtların açıldığını gözlemleyebiliyorsunuz. Buradan da yine aynı şekilde bastıkça bastıkça açılmaya devam ediyor. Şuradaki menülerden şuna basarsak en üste git dediğimizde tekrar en tepeden başlayacak şekilde oraya gidiyoruz. Mesela bir üste git dediğimizde örnek verelim, burada Atakan Göksu var. Atakan Göksu'nun bir üstüne, yani Oğuz Akar'a gelmiş oluyoruz. Buna bastığımızda bir üste gelmiş oluyoruz. Veya dersek ki en alta, en sol en alta git dersek de oraya bastığımızda da en solda kim varmış bunu gözlemleyebiliyoruz ve yan taraftan da şöyle çektikçe gözlemleyebiliyoruz. Tekrar geri döndüm. Şimdi ciro puan bilgilerine girelim. Örnek verelim, binary cirosu. Burası önemli arkadaşlar. Bizim buradaki gelir modellerimiz hep haftalık olarak işliyor. Örnek verelim, 2024'ten rastgele bir hafta seçelim. 2024'ün 29. haftasında binary cirosu dediğimiz şey şu. Hani kendimizi bir terazi gibi düşünüp sağımız ve solumuz var demiştik ya. Bu bağlamda sağımızda ve solumuzda o hafta, yani örnek verelim seçtiğimiz hafta içerisinde mesela 15 Temmuz, 21 Temmuz seçilmiş burada. Hangi arkadaşımızın hangi işlemle, hangi tarihte ne kadarlık bir alışveriş yaptığını gözlemleyebiliyoruz. Örnek verelim. Burada bir paket bir de sipariş görüyorsunuz. Paketin anlamı şu: gelen kişi yeni bir başlangıç yapmış, yeni bir paket almış. Klasik, elit veya premium ya da bir hesap yükseltme yapmış. Bunun anlamı bu anlama geliyor. Siparişte ise kişi zaten halihazırda bir bayimiz, belki aktivasyon için yeniden sipariş vermiş. Belki de ilave bir ürün ihtiyacı olmuş. Tekrar ürün almış olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da filtreleyebilirsiniz. Örnek verelim. İşlem tarihine bastığınız zaman o hafta ilk siparişi verenler hafta başından itibaren. Bir daha bastığınız zaman en son işte 23.48'de verilmiş bir siparişi gözlemleyebiliyoruz. Burada da solumuzda mı sağımızda mı nerede olduğunu görüyoruz. Sol yazanlar sol tarafımızda, sağ yazandaki rakamlar sağımızdaki arkadaşları temsil ediyor. Yine burada da sol ve sağa basarak örnek verelim. Sağa bastığımız zaman sağ taraftaki arkadaşlarımızın sıralandığı hali görüyorsunuz. Örnek verelim, Oğuz Akar 15 Temmuz'da bu kadarlık bir sipariş girmiş gibi gözlemleyebiliyoruz veya sol taraf için de aynı şekilde. Eğer herhangi birisini ya acaba ne kadar girmişti diye aratmak istersek de şuradaki bölüme örnek verelim. Ne olsun?
İmdat abi olsun. Mesela daha İmdat yazarken İmdat abinin direkt o haftaki görseliyle karşılaşabiliyoruz. Ve burada aynı şekilde bunlar binary cirosu olarak adlandırdığımız sağımızdaki ve solumuzda oluşan ciroların gösterildiği yerdir. Kariyer puanı ise bu cirolara göre bu puanların, yani bu dolarların kaç puana tekabül ettiğini gözlemlediğimiz yerdir. Burada yine az önceki gibi seçelim. 29. hafta olsun. Yine aynı şekilde gördüğümüz üzere hangi arkadaşlarımızın bu sefer de dolar cinsinden değil de puan olarak kariyerimize ne kadarlık bir hacim yansımış, bunları gözlemleyebiliyoruz. Örnek verelim, yine bastık. Burada mesela Oğuzhan Doruk diye bir arkadaşımız 1043 puan. Genelde sunumlardan 100 puan, 500 puan ve 1000 puan şeklinde adlandırırız. Ama tabii ki de silme tam tamına 470 dolar değil de örnek veriyorum 475 dolarlık, 480 dolarlık bir sipariş veren arkadaşımızın o fazla verdiği siparişin puanı da 1000 puanın üzerine eklenecek şekilde doğru bir hesaplamayla paketlerimiz, cirolarımız bizlere yansımış oluyor. Ve yine aynı şekilde buradan birisi ya ne kadarlık sipariş vermişti, ne olmuştu dersek yine buradan arama bölümünden bakarak örnek veriyorum. Ne olsun? Mesela Oğuz Akar, OG yazdım. Direkt Oğuz Akar çıktı mesela. Örnek veriyorum, bu kadarlık bir alım gerçekleştirmiş. Bunu da buradan gözlemleyebiliyoruz. Devamında en önemli yerlerden bir tanesi de prim göstergesi. Prim göstergesinde referans primini, yani birilerine tavsiyede bulunduk, biz kaydettik. Direkt kendi şahsi kayıtlarımızdan dolayı elde ettiğimiz referans primini de burada gözlemleyebiliyoruz detaylı bir şekilde. Matching kazanç tablosuna bastığımızda ise bizim organizasyonumuzda kaydettiğimiz arkadaşların elde ettiği gelirlere göre bizim ayrıca öğretmenlik geliri, liderlik geliri dediğimiz kısmı da gözlemleyebiliyoruz. Hatta bakalım, örnek olsun. Matching kazanç tablosuna tıkladığımızda, bu arada arkadaşlar aklımızda olsun, uzun süre herhangi bir işlem yapmadığımızda ekranda burada bizim güvenliğimiz maksatlı herhangi bir robot, herhangi bir yazılımsal müdahale olmaması adına tekrar kaldığımız yerden devam edebilmemiz için böyle arada bazen güvenlik maksatlı doğrulamalar gerekebiliyor. Örnek olsun, başlara gidelim. Matching kazanç tablosu. Diyelim ki burada gördüğünüz üzere 17. hafta hesaplanan kariyeriniz Emerald diyor. Hat 1 ne demek? Bizzat sizin kaydettiğiniz kişiler demek. Benim o hafta kaydettiğim kişilerden Füsun Hanım, Ercüment Bey ve Cemal Bey direkt benim kaydettiğim kişiler olduğu için örnek verelim. Füsun Hanım o hafta 1550 dolar, Ercüment Bey 180 dolar, Cemal Bey de 14 dolarlık bir gelir elde etmiş. Baktığımız zaman öğretmenlik gelirinde bulunduğunuz kariyere göre %10, 15, 25, 40, 50 şeklinde gidebiliyor. O hafta Emerald kariyerinde kapattığımız için %50'lik bir ilave öğretmenlik primi kazanmışız. Örnek verelim, Füsun hocamız 1500 dolar para kazanmış. Bunun yarısı kadar da ilave ben öğretmenlik primi kazanmışım. Aynı şekilde Ercüment Bey'den ve Cemal Bey'den. Hat 2'ye geçtiğimiz zaman ise hat 1 benim kaydettiğim kişiler olarak adlandırdık. Füsun Hanım, Ercüment Bey, Cemal Bey olsun. Hat 2 ise onların da kaydettikleri kişiler.
Zaten gördüğünüz üzere sayılar artıyor. Oradan da örnek verelim. %15'lik bir gelir elde etme şansımız olmuş. Hat 3'e geçtiğimizde bu sefer onların da kaydettikleri kişiler olarak baktığımızda detaylı bir şekilde kimden ne kadar ne gelmiş hepsini gözlemleyebiliyoruz. Ama en önemli prim göstergesi şu arkadaşlar. Prim göstergesine basıp gelir özetlerine bastığımızda örnek olsun yine seçelim. Başta da seçebiliriz, aralarda da seçebiliriz. Seçtik bir tarafı. <clears throat> Şimdi 29. haftaya ait prim hak edişlerinin hangi tarihlerde bize yatacağını burada gösteriyor. Tamam mı? Bu önemli çünkü bazen sunumlarda kulağımızdan kaçabiliyor veya yakalayamayabiliyoruz. Haftalık olarak elde ettiğimiz kazanç, yani pazar gününü pazartesiye bağlayan gece 03'e kadar gerçekleşmiş olan tüm kayıtlar o hafta içerisinde olmuş olarak kabul edilir. Gece 03'ten sonraki kayıtlar ise bir sonraki haftanın kaydı olarak değerlendirilir. O hafta elde ettiğimiz gelirleri o hafta bittikten 2 hafta sonra alabiliriz. Bunun da sebebi herhangi bir olası ürün iadesi durumu gerçekleşirse bundan dolayı bir kesinti olması gerekiyorsa o 2 haftalık süreçte bu kesinti yapılır. Şu ana kadar daha görmedik ama olabilir mi? Olabilir. İhtimaller dahilindedir. Hak ettikten sonra 2 hafta sonrasında belirtmiş olduğumuz IBAN numaralarına otomatik bir şekilde gerçekleşir. Burada herhangi bir çekim talebi yoktur. Fatura kesen arkadaşlar hak ettikleri rakama göre onlar zaten süreçleri biliyor. Fatura keserek ödemelerini alırlar. Fatura kesmeyen herhangi bir şirketi veya vergi mükellefiyeti olmayan arkadaşlar da hak edişlerini %20 stopajlı olacak şekilde belirtmiş oldukları IBAN'a 2 hafta sonra direkt olarak çekebiliyorlar. Otomatik olarak yatırılıyor zaten. Şimdi buraya baktığımız zaman örnek verelim. O hafta toplam gelir olarak 735 dolarlık bir gelir elde etmişiz. O haftaki kur 33 olarak görülmüş. Bu da önemli. O hafta ürünü hangi kurdan aldıysak o hafta elde ettiğimiz kazancı da aynı kurdan çekeriz. Yani güncel dolar kuruyla çekeriz. O hafta gelebildiğimiz kariyer Ruby kariyeri olmuş. Paketimiz premium. Evet, aktifiz. Örnek verelim. O hafta herhangi birisine yeni referans olmamışız. Referans olmadığımız için herhangi bir kazancımız olmamış. Ama eşleşme kazancı dediğimiz takımdan dolayı 400 küsur dolarlık bir eşleşme kazancı. Öğretmenlik primi dediğimiz, matching dediğimiz liderlik gelirinden de 300 dolar civarında bir kazancımız olmuş. Toplamda da 700 küsur dolar aşağı yukarı, bu da 24 bin lira civarında falan bir para yapıyor galiba. Bu şekilde hafta hafta görüntüleyebiliyoruz. Ne var ne yok. Biraz daha ineyim aşağıya. En son olarak da sipariş işlemleri var. Burada kendi sipariş geçmişimizi görüntüleyebiliriz. Hani ne verdik, hangi üründen verdik, buradan tamamı görüntülenebiliyor. Paket işlemlerine bastığımızda benim şu an paketim premium paket olduğu için en üst paketteyim. Ama örnek verelim, kendimiz yeni bir kayıt yaptık ya da yeni bir alışveriş yapmak istiyoruz. Örnek olsun. Klasik, elit veya premium şeklinde seçerek her bir paketin, her bir dilimin avantajını klasikte %25, elitte %35, premiumda ise %50 olacak şekilde indirim oranlarından faydalanabiliyoruz. Hangisine basarsak oradaki indirimlerin fiyatları karşımıza çıkıyor ve sepete artı eksi butonlarından bir paket, iki paket ondan bundan seçerek ekleyip en son alışverişimizi tamamlayabiliyoruz. Zaten sağ tarafta bizim seçtiğimiz paket için gerekli olan minimum alışveriş miktarı da yazıldığı için oradan da rahatlıkla gözlemleyerek en son kredi kartı ve adres bilgilerimizle siparişimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bu şekilde örnek verelim, 60 dolarlık bir alışveriş yaptıktan sonra herhangi bir zaman dilimi sonrasında paketimizi yükseltmek istediğimizde bir üst paketle ya da en üst paketle arada ne kadarlık bir fark var ise o fark kadar alışveriş yaparak paketimizi de istediğimiz zaman diliminde yükseltebiliyoruz. Ve bunu yaptığımızda da 28 günlük aktivasyon periyodumuz tekrardan başlıyor. En altta da aktiflik için sipariş görüyorsunuz. Aktiflik için siparişte de başladık. Organizasyonumuz devam ediyor. Buradan kendimizce aktivasyonumuz bitti diyelim. 28 günümüz bitti. Sağımıza ve solumuza yeni birer kayıt yaptıysak otomatikman uzuyor. Yapmadıysak kendimiz girip 50 dolarlık bir sipariş vererek hem ürün alıp hem de 28 gün daha aktivasyonumuzu uzatabiliyoruz. Burada gördüğümüz fiyatlar da kendi paketimizin indirim oranlarına göre gelmiş olan fiyatlar. Buradan ekrandan gözlemleyebiliyorsunuz. Transdermal serisi, içecek serisi ve yeni eklenen XAura Beauty serisini buradan da indirimli bir şekilde alabiliyoruz. Son olarak sol tarafta kurumsal bilgileri görüyorsunuz. Burada da şirketimize ait iletişim bilgileri, yerimiz neresi, telefonumuz nedir, firmayla alakalı vergi dairesi ya da banka hesap bilgileri, yurt içi ve yurt dışı için yapılacak, gönderilecek olan havaleler, IBAN'lar buradan gözlemleyebiliyoruz. Ve ilave olarak son olarak da mesafeli satış sözleşmesi veya kullanıcı sözleşmeleri gibi diğer evraklar da buradan gözlemlenebiliyor. Eğer kendi kontrol panelimizi doğru bir şekilde kullanmayı birazcık kurcalayarak öğrenirsek çok çok daha keyifli oluyor. Aslında çok kolay bir şey. WhatsApp'tan birisi resim gönderebiliyorsa bunu da çok rahatlıkla öğrenebiliyor. Birazcık kurcalamak gerekiyor ve bunun gibi bazı kısa videolarla da kayıt altına alırsak en azından kendimiz de öğrenip organizasyonumuza dahil olan iş ortaklarımızın da öğrenmesine yardımcı olabiliriz. Herkese keyifli günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.